Telefonum çalıyor. Galiba arkadaşım arıyor. Efendim kimsin? Kimsin? Duyamadım. Ne? Cartoon Cat mi geldi? Olamaz! Cartoon Cat geldi. Tabii ben ne yaptım bu arada? Hemen itfaiyeci abimi aradım. İtfaiyeci abiler bize yardım eder. Sizce de iyi fikir değil mi arkadaş? Bunu duyan Cartoon Cat çıldırdı. Sinirinde. Tabii o arada ben de çok korktum. Bu Cartoon Cat'ten kurtulmam lazım. Arka bahçeye yürüdüm yürüdüm. O da benim arkamdan geliyormuş. Yürüdüm yürüdüm. Koştuk da koştum. Aklımda deli sorular. Yol boyu gittim. Bir çıkış yeri bulmam lazım. Evet. Bu neden aklıma gelmedi? Yerde itfaiye borusu bu duruyordu. Cartoon Cat de bunu tahmin etmiştir. Sanki benden kaçmaya başladı. Islattım ıslattım. Onun üstüne bolca su tuttum. Kurtulduğumu düşünürken arkamda deli gibi dans ediyordu. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın.